Merak etme.
Oh, döndü mü eve?
Döner şimdi. Neyse ben yatayım, iyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Anne, yarın doktora gideceğiz, unutma.
Gitmiyorum ben doktora falan.
Neyse yarın konuşuruz.
Ah, ah. Şunlar çocukken her şey ne kadar güzeldi be kızım. Biz gençtik, bunlar küçücüktü. Biz ne söylesek onu yapıyorlardı. Şimdi öyle mi?
Değil abla değil. Eve gelince bana söylemediğini bırakmadı. Babam gitti diye herkesi gidecek sanıyorsun. Her şeye karşı çıkıyorsun dedi bana.
Böyle mi dedi gerçekten?
Böyle dedi. Böyle abla şuramdan bir şey aktı sanki. Kendi de üzüldü, pişman oldu ama... İşte
Üzülsün. Aa, saçını başını yollarım vallahi ben onun. Anneye böyle şey mi söylenirmiş canım? Çok havalandı bunlar, çok. Biz bir yerde yanlış yaptık ama nerede acaba?
ben de bilmiyorum.
Bu akşam gelemiyorum. Yarın görüşelim. Sabah arayacağım. Her kimsen git buradan.
Benim kızım.
Konuşmak istemiyorum.
Ağladın mı sen bakayım? Ne o, küs müyüz? Babalara küsülmez.
Ben küserim. Ben babaya da küserim.
Elimde olsa seni üzer miyim hiç?
E işte ben de öyle düşünüyordum. Beni üzmezsin diye düşünüyordum ama üzdün. Ne olur sanki arkadaşımla buluşsam.
E, olay çıkmaması için böyle davranmak zorundaydım.
Nasıl yani?
Kızım senin kötü bir şey yapmayacağını ben biliyorum. Sana güvenim tam. Arkadaşınla buluşabilirsin.
Nasıl? Şimdi gidebilir miyim?
Şimdi gitmene izin versem annenle aramız yine açılacak. İş büyüyecek, sonra dedenler de girecek. Ben de zor durumda kalıyorum.
Of baba ya. Annem hep aynı şeyi yapıyor. Kendisi mutsuz olduğu için başkalarının da mutsuz olmasını istiyor. Allah bir şey söyleyeyim mi? Keşke boşansanız. Yani boşansanız da kurtulsak.
Git. Ne dedin sen? Boşansanız da kurtulsak mı dedin?
Evet. Sen de geçmiş bizi mi dinliyordun?
Bir evlat. Annesine nasıl bunu der ya? Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Alev tamam.
Cevap ver. Bu kadar mı kötüyüm ben?
Sen kötü değilsin. Senin anneliğin kötü.
Kızım ben sana ne yaptım? Ben seni sevmekten başka ne yaptım?
Hatırlamıyorsun öyle mi? Ben sana hatırlatayım o zaman. Bir kere uyumadın ya sen benimle. Bir kere, bir kere. Bir kere koynuna alıp uyumadın benimle.
Anne, seninle uyuyabilir miyim?
Olmaz kızım.
Neden ama?
Yavrum bak benim ağrım var, tamam mı? Ne olursun yalnız bırak beni.
Lütfen ama lütfen. Arkadaşlarım hep anneleriyle yatıyorlarmış. Biz seninle hiç yatmadık.
Buket olmaz dedim ya, uyumam lazım benim.
Ne olur anneciğim, ne olur, ne olur.
Buket lütfen bağırma, sessiz ol. Bak tahammül edemiyorum, başım ağrıyor benim. Tamam mı?
Şimdi geleyim mi yanına?
Olmaz dedim ya. Laftan anlamıyor musun sen? Ben hastaydım. Hastaydım ben, ilaç kullanıyordum. Kendimde değildim ben.
Doğru. Doğru, senin her zaman bir bahanen var zaten değil mi?
Bahane falan değil Buket. Ben iyileştikten sonra hep senin yanında olmadım mı?
Geçmiş olsun anne. Geçmiş olsun. Benim sana ihtiyaç duyduğum her an sen benim yanımda yoktun. Ben yapayalnızdım. Bir tek babam vardı.
Al işte bak. Bunların hepsi senin yüzünden. Kızımı sen soğuttun benden.
Alev saçmalama.
Saçmalamıyorum, doğru söylüyorum. Sen doldurdun bana karşı.
Bak. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Yine etrafındaki insanları suçluyorsun. Yapma artık. Bir kere de dön kendine bak. Bir kere de dön ben ne yapıyorum diye sor.
Hayır kızım bak.
İstemiyorum. Seninle konuşmak istemiyorum.
Bak Buket çık.
Çık odamdan.
Kızım.
Çık. Çık odamdan. Çık.
Buket dur.
Baba! Ya çık! Çık. Kapat kapıyı, çık. Çık. Baba.
Kızım. Tamam kızım tamam geçti. Geçti, ben senin yanındayım.
Tamam kızım.
Ay abla iyi ki geldin. Çok özlemişim seninle sohbet etmeyi.
<laughs> Ben de çok özlemişim vallahi. Ay bir ara hiç konuşmayacağız sandım kız.
Yok artık. Çocuk muyuz biz?
Ha, o işlerin çocuğu büyüyor kızım. Bana bak, kesin, kesin Dudu bize nazar değdirdi söyleyeyim sana.
Aa, abla Dudu gevşek ağızlıdır da öyle nazar falan değdirmez canım. Ay zaten neyimiz var nazar değecek?
Aa, öyle deme kız. Bak mezarlıklara, yarısı nazardan yatıyor vallahi. Ah, ama ben yapacağımı bilirim. Yarın ne yapacaksın sen?
Okul var ya.
Hmm, okul. Ha, okuldan sonra ne işin var? Bir şeyin var mı? Yoksa bir yere götüreceğim ben seni. Okuldan sonra, okuldan.
Eyvallah.
Alo.
Alo. Hafize, Kemal'i merak ettim. Dönmedi mi daha?
İyi Osman'ım, iyi. Geldi geldi, çoktan geldi, merak etme sen. Sen neredesin? O sesler de ne?
Sahildeyim, pilava çıktım.
E hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Vallahi razı olsun.
Hadi sen de. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Baba üşüdüm ben. Ben de üşüdüm baba.
Tamam çocuklar. Pilav bitsin gideceğiz eve. Hadi az daha sabret.
Senin yüzünden uyuyamayacağım ama olsun. Senin için her şeye değer. Yarın sabah kahvaltı edelim mi? Hayır demek yasak. İyi geceler.